Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ANTİYOY Online'da e, gizli sekmeyi göster. Oyuna girdiğimiz play tuş tam ekranın dışında en üstte bir düğme var. Buna tıkla Buna tıkladığımızda yeter. Köşesine tıkladığında böyle bir gizli bir ekran çıkıyor. Şimdi burada Unlock Levels, oyundaki yüz elli yüz elli level var. Onların hepsini açabiliyoruz. Ve F P S'i göster var. F P S'i göster. Bir de hileleri aç kapa ve debug test edelim. Ben buradan hileyi açtım. Baş Burger. Mesela karşıdaki kişi çok mu? Hemen cheat geliyorsun ve bin dolar istiyor. Kendi alanınızı tıkladım ve tekrar gel. Mesela take kontrol dediği karşıdaki kişinin yerine geçebilirim. Düşman oldu. Şu an bana saldıracak. Sonra Open in Editor var. Şimdi burada editleyebiliyoruz. Böyle editle oyna dediğimde ve ben böyle. Bunun bir anlamı kalmadı şimdi. Şimdi bunu yaparak göstereceğim. Şimdi ben bir rastgele bir map yapacağım. Küçük. Yeşil olan.
Karşıda çok güçlü bir kişi mi var? Hemen cheats geliyorsunuz ve bin T L, bin dolar istiyor. bin dolar istiyor. bin dolar bizde. Bu şu an ben zarara girdim. Ne kadar asker o kadar zarar demek. Zararımı ödeyince de yok edebilirim. Yoruma yazarsınız ANTİYOY'da hangi videolar gelsin. Çekeyim. Bitti. Hile, hile ile oyunu bitirebilirsiniz. Her nok level'ları oynamak ve hepsi açık. Mesela en son level'a girebiliriz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.